Nicedir selamını alamaz oldum. Anladım, unuttun. Yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma. İstemem. Sebep ne? Bilmesem, bilsem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzel yıllar? Aşkımı aşkına bağlasa yollar, çevremde dolaşma, gezme istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam, bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum. Arayıp derdimi sezme, İstemem. Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Yürekler hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de, kızma, istemem. Yaralı gönüle girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar artık açılmaz. Kırıldı kanatlar tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Hem beni hem kendini üzme istemem. Dünyamdan uzaksın, gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda, gelme istemem. Acılar küllendi deşilmez gayrı. Geciken dermanı bulma, istemem.
Peşine bin gözü takıp geçersin. Kelebek gibisin. Konar göçersin. Gün gelir, ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma. İstemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük bölme istemem. Gizlice peşinden izlemekteyim. Attığın adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de bunları bilme. İstemem. Sana da çektirir gün gelir Allah. Bıkarsın hayattan dersin illallah. Acılar çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama ölme. İstemem. Sevgisiz kal ama ölme. İstemem.